Nasıl açacaksın sen? İçeri gel içeri. Ne diyelim abi ya? He?
Hı?
Ya gerek yok, kapat kapat. <laughs> Böyle çek böyle. Daha rahat olur. Pantolon su çekecek amına böyle. Altı almayın makineyi. Bir de şimdi birisi geliyor kapıda. Arkadaşlar böyle bir tuvalet yok. Burası Antalya'nın Kaş ilçesi Cumhuriyet Meydanı'nda bulunan Noel Baba Kafe. Gelip görmenizi tavsiye ederim.
Özellikle tuvalet. Özellikle tuvaleti.
Özellikle tuvaletlerimizi çok farklıdır. Her türlü fantazi açıktır. <laughs> Bu kadar yeterli. Şunu çeksene abi.
Abi bu yazının anlamı ne?
Heavy flossut yani şeftali temizledin mi? Yani tüysüz müsün? Hazır mısın yani akşama? <laughs> Öndekini bir de bir başka yere isteyecek.
Vallahi vereceğim bunu.
He?
YouTube'da izlenme rekorları kıracaktım.
Timsahı Tayland'dandır. Uzak Doğu'dan getirdik. Aynı zamanda bu buhar makinesi de Uzak Doğu'dan gelme. Parfüm içermekte. <laughs> From is Thailand, you know. Right?
3 tane çay alabilir miyim?
<laughs>
It's VIP.
Okay.
VIP.
VIP.